Kardeşler, rahmet yüklü evrensel mesajlarıyla gönülleri aydınlatan Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın asırlar öncesinden dile getirdiği kardeşlik ilkelerine gelin hep birlikte şöyle bazılarına kulak verelim. Tekraren, tekraren, din tekrardır kardeşler. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşman eline teslim etmez. NATO'larda, <laughs> CENTO'larda, Birleşmiş Milletler'de, sağlarda, sollarda Haçlı ordularına yandaş olup da diğer Müslüman kardeşlerine gözdağı vermez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. İhtiyaçlarının giderilmesini istiyorsan Müslüman kardeşinin ihtiyacını riyasız, karşılıksız, bedelsiz, minnetsiz Allah için gider, bak bakalım bütün kapılar açılıyor mu, açılmıyor mu? Deneyin, buyurun. Kardeşler, kim bir Müslüman kusurunu örterse Allah da kıyamet gününde onun kusurunu örter. Hacımız, hocamız, ulemamız, şeyhimiz, bakacaksın o da rezil olacağız. Bütün kusurlarımız ortaya çıkmış. Burada kamuflaj oluyor. Fez, sarık, cübbe, ilim, irfan, profluklar, şunlar, bunlar, şeyhlikler, hocalıklar kamuflaj yapabiliyor. Orada göreceğiz bakalım. Kim kaç gram, kaç gram. Burada uçuyorlar, uçurtuyorlar. Allah dostuymuş. Dua nereden biliyorsun sen? Belki de bir putperesttir, haberin yok. Ölçün yok ki çünkü. Ölçün yok, ölçün. Ölçü dış ölçüler değildir. Nice münafıklar Allah arkasında yıllarca namaz kıldılar, kamuflaj oldular. Ama Allah Celle bildirdi Resulüne. Kardeşler, o başka bir konu. Allah kıyamet gününde kusurlarımız ortaya çıkıp bizi rezil rüsvay edebilir. Ama sen örtersen Allah da örtecek. Hep araştırıyor kusur, günah falan filan. Bir Müslüman kardeşim dedim, sen bana zahmet çekin, ben sana istediğin kadar malzeme vereyim. Sen bunları yay. <laughs> Yay. İnşallah ben de bütün günahlarımı almış olursun. Yani ahmak.
Sen ayıplarını, kusurunu araştırıyor, ortaya dökecek. Kendi ahmak kendi zararına çalışırmış kardeşim. O sana çalışıyor, sana. Hasan-ı Basri Hazretleri ne yapıyor? Dedikodu yapan adamla hediye göndermiş mi evine? Sağ olsun, Allah razı olsun diyor. Benim günahlarımı kadar aldın diyor. Kardeşler, kusur örtelim, kusur. Kardeşlik sadece dilden dökülen kuru sözlerden ibaret değildir. Namaz öncesinde özel kardeşliği, kıyamet, ahiret kardeşliğinden biraz bahsettik değil mi? Kardeşlik gönülden gönüle uzanan ve yürekleri birbirine bağlayan ülfet ve samimiyet köprüsüdür. Kardeşlik yağmurun getirdiği rahmet gibi birbirimize rahmet olmaktır. Ayırıyor mu Allah-u Celle yağmuru gönderirken, güneşi verirken, şunu yaparken, bunu yaparken bakın. İşte kardeşlik böyle bir rahmettir. Hatasını, kusurunu, hatta ve hatta günahına bakmadan bütün mümin kardeşlerine serapa, baştan başa rahmet olur, merhamet olur, kol kanat gerer. Onun şuyu var, bunun var, dört tane cahil bir yere geliyor, biz bir grubuz, cemaatiz. Ötekisini dışlıyor, öteki düşman, selam vermiyor, düğününe gitmiyor, kızar kızmıyor. Böyle bir şey, bir sapıklık olur mu ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin ölçüyorsun insanların imanını, takvasını, şusunu, busunu? İşte arkadaşın takvası az diyor. Belli olmaz. Şimdi millet, cemaatler zenginlerin peşinden koşuyorlar. <laughs> Zengin mürit, zengin cemaat. Efendim, hiç fakirin, fukaranın, zavallının peşinden koşan yok. Allah Resulüne dediler ki şunları şunları yanından kov, bunlar fakir falan filan. O soysuz, bunlar soyu yok. Ondan sonra biz gelelim. Ebu Cehiller, şunlar bunlar. Allah Zülcelal ikaz etti. Sakın ha ey peygamber. Resulünü ikaz etmişti zaman zaman da. Efendim Resulüm tekdir etmiştir. Sakın ha onları yanından kovma. Allah sabah akşam Allah'ın rızasını dileyerek yanında sabah akşam zikreden Allah'ı anan o insanları sakın o kalbi mağrurlara sakın tercih etme. Onlara yüz ver, onlara kol kanat ger, onlara itibar et, yanına al, görüşlerini al, istişare yap. Kardeşler, evet, gariplere, kimsesiz gönüllere, yetimlere ve öksüzlere yürekten kardeşim, hatta ve hatta bir sarhoşa, bir yolunu sapıtmış bir kötü kadına, evet, bu muameleyi yapabiliyor musun? Bak bakalım onun İslam'a, Müslümana o zaman tavrı değişiyor mu, değişmiyor mu? Sen ne farkın kaldı? Sen de basitsin, sen de sığsın, sen de zavallısın, sen de affedici değilsin. Kardeşim, kardeşlik fırtınalı denizlerde sığınılacak en güvenli limandır.
Zor zamanlarda gönül alıcı bir sözle mütebessim bir çehre sunabilmektir en dar zamanında, en kızgın zamanında, en kesat zamanında, en dertlerinin seni bürüdüğü anda diğer Müslümana karşı mütebessim olabiliyor musun? Halını hatırını sorabiliyor musun? Kendi derdini unutup onun derdiyle dertleşebiliyor musun? Kardeşlik bu. Zorlayacaksın kendini. Çünkü o senin kardeşindir. Kaç yılımız kaldı ya şimdi? Nedir bu kin, nefret, gayız, gurur, kibir, tarafgirlik, öteleme, iteleme, aşağılama? Efendime söyleyeyim. Nedir ya? Bu kıt akıllılıktır. Kıt. Bu milletin aklı kıtlaşmıştır. Feraseti yoktur kardeşim. Ufacık bir kibrit ortaya etrafı yakıyor bakın. Kardeşler, kardeşlik, kardeşin hakkına riayet etmek ve saygınlığına gölge düşürmemektir. Kardeşinin hakkına riayet ise Kutlu Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellemin şu prensipleri doğrultusunda hareket edebilmektir. Sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe gerçek manada, hakiki ve mükemmel manada iman etmiş olamaz. Hakiki mümin olamaz. Kardeşler, Müslümanın Müslümana malı, Müslümanın Müslümana canı, Müslümanın Müslümana ırzı, namusu, şerefi, onuru haramdır. Ne demek haram? Yasaktır, pisliktir, adilliktir, zulümdür, haksızlıktır, çirkefliktir. Kardeşler, kişiye Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak yeter ve artar bile. Siyah kadının oğlu dediği için sahabe koştu, Allah Resulü ağladı. Allah Resulü o sahabeleri tekdir etti, tekdir etti. Irk, bölge, renk, boy, boz, anne baba, meslek, efendime söyleyeyim <clears throat> ne bileyim işte her türlü değerlerini hakaret altına alıyorsun ya. Sen şimdi kardeş olabilir misin Allah aşkına? Kardeşin aşağılıyorsun ya. Faiz alıp veriyorsun. Mal verip satarken aldatıyorsun, hile yapıyorsun. Allah aşkına zekatını vermiyorsun. Ondan sonra hastasıyla ilgilenmiyorsun. <clears throat> Nasıl kardeş olacaksın? Evet, vatandaşlığa göre kurdular biliyorsunuz. <laughs> Vatandaşlık anlayışına göre kurdular. Efendim, vatan için kurdular. Vatan burası, başkası. Ne vatandaşlığı ya? Ne vatandaşlığı ya? Ben imanım ötelerin ötesine, ahirete, cennete, cehenneme, arşa, kürse, levh-i mahfuza, ila likaillah, Cenab-ı Hak'la buluşup görüşmeye endekslenmiştir benim kardeşliğim. O tekisi buğdayla mısır. Attım buğdayı, mısırı fazla veren oraya koşar. Yüz binlerce insan açsan sınırı Amerika'ya koşacak. Bakın anne de vatanperverlik.
Kanada'ya koşacak, şuraya koşacak, buraya koşacak. Geçin bunları. Askeri sırları sağa sola dağıtan komutanları görmediniz mi? Kadınlara mahkum olan zavallıları görmediniz mi? Görmüyor musunuz? 3-5 tane efendim kafirin melun oyuncağı olup da kendi halkına zulmeden, 3 senede 5 senede bir ihtilal yapan, gelip milletin dinine, imanına, mukaddesatına, malına, canına el koyan zavallıları görmediniz mi? Yine kardeşler, birbirimizde ilgiyi kesmeyin diyor. Evet, sakın. Ve la takata'u. Kesmeyin ilginizi. Her türlü ilişki, alakayı, sınırları kesmişiz ya. Sınırlar kesilmiş. Biraz cetvelle çizmiş görüyorsunuz yani. Kesmeyin. Ondan sonra birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Müslüman kardeşini 3 günden daha fazla küs tutması helal değildir. Kardeşler, yeter ki meğer ki Allah için olsun. Allah için olursa kin, nefret caizdir. Hatta ibadettir, hatta cihattır. Buz kafire, ıslah olmayan kafire, ıslah olmayan zalime bir ibadettir ve cihattır. O başka bir şey, bu başka bir şey. Nefsimiz için yapmayacağız bu küslüğü kardeşlerim. Yüce Rabbimizin müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerin arasını düzeltin emri gereği. Yıkıcı değil, yapıcı olmak. Ayrıştırıcı değil, birleştirici olmak. Fitneyi değil, ıslahı esas almak. Evet, bizi biz yapan değerlere sımsıkı sarılarak birliğimizi ve dirliğimizi ancak bu şekilde derken misak-ı milli sınırlar içerisindeki dirlik birlik değil. Bizim gönlümüz, imanımız o kadar geniş ki bütün İslam coğrafyasını, hatta bütün insanlık coğrafyasını içerisinde almaktadır. Kıymetli kardeşlerim, evet, ve şöyle dualar yapalım. Dualar çok. Hadis-i şeriflerdeki dualar okuyor musunuz? Açın bakın neler ne güzel dualar var. Evet. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Namazda bile bunu okuyoruz. Bakın Müslüman kardeşlerimize dua etmek durumundayız. Her türlü haline, hele hele şu anda malları, canları, ırzları, vatanları üzerine. Efendime söyleyeyim. Bakın ne hesaplar yapılan bu kardeşlerimize sadece dua yetmeyeceği kanaatindeyim kardeşler. Fiilen, malen, bedenen her türlü imkanlarımızda şu anda katliama uğramakta olan bu kardeşlerimize cihat bir farzdır, yardım bir farzdır, ne şekilde olursa olsun. Kardeşler, Ya Rabbi, müminler olarak kalplerimizi, gönüllerimizi birbirine kaynaştır. Bizi birbirimize düşürmek, kuvvetimizi parçalamak, dayanışma ruhumuzu zayıflatmak, yuvamızı, barkımızı, topraklarımızı, imkanlarımızı, cemaatimizi, dirliğimizi, birliğimizi, evet, dağıtmak isteyen her türlü fitne ve fesattan bizleri muhafaza eyle ya Rab. Allah'ım muhabbetimize, birliğimize, dirliğimize gölge düşüren her türlü şiddetten, nifaktan, şikaktan, tefrikadan ve şeytandan bizleri koru, muhafaza eyle. Bizleri birbirlerine karşı saygılı ve samimi ve mümince, kardeşçe davranan kullarına eyle inşallah. Kıymetli kardeşler, bir iki hatırlatma da yapmak istiyorum. İşte görüyorsunuz, azgın azınlık her şeyimize saldırıyor. Ama sabır.
Ama sabır. Biz gücümüzü, kuvvetimizi nerede kullanacağını bilmemiz lazımdır. Fakat şunu da düşünmeniz lazım kıymetli kardeşler. Dinimize, imanımıza, mescidimize, camimize, kıyafetimize, hilafetimize, yazımıza, okullarımıza, evladımıza, çoluğumuza, çocuğumuza her gün saldırılıyor. Alevi kardeşlerimiz rahatsız olmasın diye isimden bile ayağa kalkıyorlar. Avrupa şey yapmasın diye ayağa kalkıyorlar. Amerika, acaba biz ne zaman insan yerine konacağız? Bakın Müslüman demiyorum. Ne zaman biz insan yerine konacağız? Onu soruyorum. Bunu bir güzel bir düşünün bakalım. Amen. Hepsini çekiyoruz. Hep sabrediyoruz. Hep sabrediyoruz. Rabbim inşallah bir gün evet malını, canını, ırzını, şerefini, değerini, kitabını, Kur'an'ını, sünnetini, her türlü Müslüman kardeşlerin hakkını, hukukunu inşallah evet Müslümana yakışır şekilde koruyan, kollayan bir ümmet, bir topluluk, bir cemaat Rabbim inşallah bize en yakın zamanda nasip ve müyesser etsin inşallah. Bunun çalışmasını, bunun gayretini gönüllerimizde yeşersin. Bu kadar zillet ne Mekke döneminde oldu, ne efendimizin Moğol istilasında oldu, ne şurada oldu, ne burada oldu. Yeter artık diyebilmek için çalışmak, çalışmak, çalışmaktan, cihad etmekten başka hiç yolumuz yok kardeşler. Rabbim hepimize bu izzeti, bu şerefi nasip eylesin inşallah.